İstanbul'da olması beklenen deprem özellikle ana yollardaki köprü, üst geçit ve viyadüklerin sağlamlığını da gündeme getirdi. E beş karayolunda bulunan Maltepe Kavşak Köprüsü'nün betonunda ortaya çıkan midye kabukları ve paslanmış demirler görenleri tedirgin etti. Türkiye'yi sarsan Kahramanmaraş merkezli büyük depremler sonrası dikkatler İstanbul'a yöneldi. Depremler esnasında çökmeleri konusunda depremde yardımın ulaşmasına engel olacak yapıların güçlendirilmesi gerektiğine vurgu yapılıyor. Maltepe'de D yüz karayolu üzerinde bulunan Kavşak Köprüsü de dikkatlerin yöneldiği o noktalardan biri. Köprünün paslı ve eğrilmiş demirleri, çatlak duvarları ve betonunda midye kabukları olduğu görüldü. Paslı demirler ve beton içerisindeki midye kabukları görenleri tedirgin ediyor.
Ha, gördüğümüz manzara hiç hoş değil aslında. Yani yapılan, baktığınız zaman midye kabukları, duvardaki yani e, bloktaki temeldeki demirlerin paslanmış olduğu. Yani bunların bir müdahale edilip elden geçilip daha güzel bir şekilde yapılmasını temennimiz, duygularımız. Yani tabii E beşteki daha büyük bir sıkıntı yaşanabilir. Araçların, yayaların kullandığı bir alan. İşte dediğimiz gibi yani temennimiz daha güzel şartlarda, daha elverişli şartlarda yaşanabilir bir ülke istiyoruz. Daha ne diyeyim kardeşim?